Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den güzel görüntülerle sizlerleyim. İki mutlu aşık Instagram hesabında yeni paylaşım yaptı. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp ben de sizlere sunacağım. İki başarılı isimden en son görüntüler sizler için gelecek. Benden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.